Maraz kızı Gürcey. Annesi kurt yıkan bozgancık. Baba Maraz. 10 aylık mükemmel bir fizikte kusursuz bir kangal dişimiz. Salığı, kuyruğu, gözü, kaşı her şeyiyle eşsiz bir güzellik. Nasip edene şükürler olsun. Gürci, hediye kızım. Bize daha yeni alışıyor. Al bakayım kızım. Gel, gel. Gel kızım, gel. Gel de seni yakından görsünler, gel. Dediğim gibi arkadaşlar daha 10 aylık. Daha gelişecek, güzelleşecek. Bu haliyle bile mükemmel, eşsiz bir hayvan. İşte köpek güzel olunca böyle yukarıdan da çeksek, yandan da çeksek, karşısında da çeksek bozmuyor, güzel çıkıyor maşallah. Değil mi kızım? Bir de şöyle çömelek bak daha büyük çıkıyor mu? Yok, aynısı. Bizim diğer köpekler videolarda güzel durmuyor da bu güzel görünüyor neyse. Mesela Moyokan şu an videoda görüldüğünden daha güzel bir hayvan. Videoda bir değişik çıkıyor bu. Niye bilmiyorum. Bir gıcık çıkıyor videoda. Şu an canlısı gözümün önünde. Şu an yüksekten çekiyorum. Şu an çömeldim. Ne yaparsan yap şu an. Moyokan canlısını göstermiyor ama hediye çok güzel gösteriyor. Moyokan videoda bir değişik çıkıyor niyeyse ya. Biraz rahatsız. Toparlıyor, yeni toparlıyor. Dengesiz bir şekilde tüye girdi hayvan, niye girdi biz de anlam vermedik. Parazitlerine falan uyguladık şu an. Toparlamasını bekliyoruz.